Hele hele hele. Aa! Daya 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 daya. Aa! Lan deprem oldu az önce. Ne oldu lan? Utanma kavuşuyor. Türkleşti. Bu ne oğlum? Oğlum deprem mi oldu lan? Bu ne şaşırdı? <gasps> Bir şey düşmüş. Ya yeter artık düşme. Aa, penguen düşmüş. Aa, Necati düşmüş. Aa, penguen düşüyor. Neyse. Oğlum bu ne lan dışarıda bakalım. Aa, kafama çarptı bir şey ne lan? Hemen bakalım. Bu ne lan? Okul çocuğu. Okul çocuğu. Bakalım aç, içine bakalım. Necati ver şunu. Oh. Yam yam yam. Yam yam yam. Oğlum sen kola mı içiyorsun? İçer sana. Oğlum kola içeyim ya. Çok güzel. Ama burada kömür de var. Ben size yaptım. O yemek yiyeceğiz artık. Havuç çorbası yapalım. Havuç işte malzemeler orada. Oo çok güzel. Bakalım. Bir adet bıçak. Bıçağı çıkarabilirsem. Bıçak çıkmıyorlar. Hepsi çıkar. Bir adet bıçak geldi. Bakalım. İçinde baş ne çıkacak. Arkadaşlar bu arada şey yapamadığım için olmadı. Video. Burada tencere, su şeyi ve kaşık var içinde. Ve havuçlar. Çok güzel abi. Ya yemek yapalım. Tencere. Tencereyi alalım, su yapalım. Su. Kesme tahtası nerede? Ocağın üstünde kesersin, hiçbir şey olmaz. Hadi ya buraya malzemeleri depolayalım. Biraz su. Biraz kaşık. Biraz kaşık.
Havuçlar. Havuçlar ve bıçak. Havuçlar burada. Tencere burada. İşiniz bir tencere buraya koyun malzemeleri. Tamam abi. Hamurlar da var size. Bunu yapmak için biraz hamur gerekiyor. Hem böyle bir akşam hamurları. Böyle atın, evet. Böyle hamurları atalım. Tamamdır. Aa tamam. Kola da katalım. Ya oğlum kola katın diye mi ben kola çorbası mı yapacağız? Hehe, kola çorbası yapalım. Ne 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 ne. Kemal yaptı. Ne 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 ne. Lan! Yerde yola götürdüm. Hadi ya çorba yapalım. Bir çorba yapmak için neler lazım? İlk önce biraz tencere. Yemeğimizde tencere bulunmaktadır. Şimdi azıcık katalım. Bir dakika ben de şey edeceğim. Eceli su at. Su. Tamam. Su konuldu. Şimdi havuçlarımızı birazcık dilimliyoruz. Bıçağımızı açalım. Hadi Necati yaparsın. Dilimlenmiş havuçlarımızı bir havucu buraya koyuyoruz. Aa! Şimdi ocağın altını açıyoruz. Şimdi hamurlarımız var ve şimdi bekliyoruz. Sonra bir saat sonra karıştırıyoruz. Ve havuç çorbası hazırdır. Aa, havuç çorbası içerim. Ya, çeyreğini içtim. Yarısını içtim. İçtim. Tamam artık şunları toplayalım mı piç?
Tamam artık şunları toplayalım piç, hemen toplayalım. Ve tamamdır, şunu da buraya mı koyayım? Evet, buraya koyayım yemek setimiz. Oh vallahi karnım doydu, sıçacağım. Hayır, sıçmam lazım. Aa, ben de sıçma şeysi. Hadi ben kapağı kapatayım da öyle sıçayım. Ya yine buraya sıçacağım. Ya. Hayır, kapağı açacaktım. Ah. Lan aşağıma bakıyor piç. Ah. Ya yeter. Ya ben buraya uçacağım sana. Buradan bir uçarım sana yer buluyor. Ay! Ya! Double kill. Double kill. Şimdi sıçacağız. <laughs> Oğlum bizim okul çantamız yok la. Hey lan, okul çantamız yok bizim. Nasıl sıçacağız? Okulda da sıçalım. Ya ne okulda sıçması oğlum ya. Sıçma partisi yapak. Ya ki benim bokum var, dur. Tamam bitti bokum. Hadi sen de. Ya! Rage mode on. Aa! Bitti. Aa! Lan hemi eğiniyor piç. Hop yaptım. Kapağı kapatalım da emanet. Pengueni öldün. Dur. Ay biz evde dans oynayacağız. Gerçi biz oynadık yatağa. O, lan burada bok var. Halıyı silmişiz. Hayır. İni video koy. Siz ne olacağını biliyorsunuz. Evet biliyorum. Biliyoruz biliyoruz. Arkadaşlar dur. Geçmiş yapacağız. Tamam. İni video koyma. İni ma şaptık. İni mini marima. İni ma hanumo. Valla adam uzay eti çıktı. Ya ben şaka dedim abi ya. Öyle miydi? İyi, iyi.
Ya piç. Beni niye yaptınız? Ben atmadım. Gelin lan buraya, bıçakla öldüreceğim sizi. Hayır katil piç. Katil Necati. Katil Necati. Koluma takarım şunu. Kimi kullan? Seni kullan. Ah. Oy biz dostuk. Tamam ben şuna saldırıyorum. Ya kandırıyor seni, kandırıyor. Yok kandırmıyorum. Kanka sen çık. Koridora kilitliyorum. Ya hayır. Kilitledim bile. Hayır piç. Öyle beni kilitleyemezsin. Kilitlerim. Anne sikeyim, yemek seti bozuldu. Yemek setimiz bozuldu. Açın yemek seti. Meteorolojide yere bir. Lan! Kim televizyonun fişini çekti? Ya Peru ya! Sıçarım sana. Yeni başlattım. Yere bir yere götürme dur. Lan hatlar mı çekmiyor? Ne oldu da? Hatlar çekmiyor herhalde. Ya koparmış piç ya. O bandımız da yok. Nasıl tamir edeceğiz? Bir şey olmaz hele olan ya. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Ya piç. Piç. İnimite konima inime şete. Tamam. Şuraya bir şey çekeceğim ama bir şey olmaz. Emin ama var. Şahin. İnimite konima inime kalma. Şey yapalım, şey yapalım. Seçim kapat. Bende mi? Yok bende. Emaneti açalım. Tamam. Hadi koş. Ben sonra yine dıt. Bir ilerle dıt. Yöre dıt. Dıt. Ben kolay seçme parçası bıt. Yaptığını dıt. Yöre.
Dıt. Deprem dıt. Bilmem kaç nokta dıt olmaktadır. Dıt. Lan niye? Ya oğlum ya. Ya televizyon buraya korku oldu, korku. Hani Berkay vardı ya. Berkay diye bir korku kanalı vardı. Ona döndü. Hatta onun buna döndü amına koyayım. Öf. Ya bu haktan ya bana bu. Abi ben biraz daha bok yediğim mi? Yok yok ben yedireceğim. Tabii yiyorum. Ya bir helal dedim sana. Bokumu helal etmiyorum. Bokumu helal etmiyorum. Bir helal dedim ya. Ya kardeşim. Trollface. Okul çantam işte yok, YouTube işte yok, hiçbir şey de yok. Neyse la. Dıt. La elektrik kablosu şimdi ne oluyor ben bir bakayım. Lan ne oldu? Elektrik kablosu şimdi ben bir bakayım. Şimdi onu kilitleyeceğim. Ya kilitleme piç YouTube'da osururum sana. Ya osurdu piç. Üçüncü osuruk savaşı ister misin? Hayır istemem. Ya niye sen de ona katılıyorsun? Necati? Katılırım. Bu benim şeyim. Dön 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 dön. Götüm oldu. Götüm oldu, götüm oldu, götüm oldu, götüm oldu, götüm oldu. Ya yoruldum ya, bu videoyu çekemeyeceğim resmen. Ah, ne yapacağım acaba? Ya oğlum bir daha elektriklemesi yapalım, paratoner yapalım da. Kimin aklına geldi? Benim Mimar Sinan mısın oğlum? Mimar Sinan kopyası. Kim bana Mimar Sinan? Hayır. Bana tekme atacak, ben uçacağım. Dur uçmam lazım, ben açayım. Öf yoruldum yoruldum yoruldum. Eski. Heh. Ocağı götürmüş olacağım. Lan yanmış. Lan bu nasıl demeyi unutmuşuz. Aa götüm yandı. Ama Amına he, uçak. Uçak. İyi. Uçak öldü. Lip. Lip uçak. Lip uçak. Necati nerede? Oy, bana film yaptım kendimi. Ananı sikeyim. İ, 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 i. Neyse. İ, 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 i. Hat çekelim buraya, hat. Hat yap. Hatı olan yabancı. İdare eder ya. Meteorolojiden gelen bir ilere göre. Evet, dur. Haber başlıyor. Meteorolojiden gelen bir ilere göre Tokat şimşeği 20 kere sizin evinizi çarpabilir. Lütfen ötünü yemeden önce ya da şimşek ötünü şu nötünü çıkmadan önce evleri iyi saklanın ve koruma altına almak için işte paltolar yapın. Ama biz paltolar yapamayacağız ki. Elimiz yağlanacak. Aa, kaçın kaçın. Şimşek geliyor. Tokat şimşek. Aa, tokat şimşek çarptı. Oha. Oğlum ne üç şimşek lan. Lan şimşek çarptı. Ne oluyor lan? Şimşek çarpıyor. Şimşek burada çarptığına göre ve deprem 1 milyon şiddetinde. Neyse hadi bakalım. Çalım uyuyalım, bu çalım. Çalım. Çalım, kime çalım? Götüme çalım. Ya. Piç kime çalım. Evet. Aklıma geldi de uyuyalım mı? Uyuyor zaten. Şimşek çarpıyor da konuya. Uyuyalım biz şimşek çarparken. Ve sıcak kardeşler bitti. Oo, çok kötüydü bölüm yapma.